Denizin ortasında, ufukta aniden beliren bir gemi hayal edin. Yelkenleri yırtık pırtık, güvertesi bomboş ama yine de fırtınalı dalgaları yararak ilerliyor. Bu, denizcilerin korkulu rüyası, efsanelerin en ünlüsü, Uçan Hollandalı. Peki bu hayalet geminin ve lanetli kaptanının ardındaki hikaye ne? Gelin, hep birlikte gizemli sulara yelken açalım. Her şey, 17. yüzyılda yaşayan Kaptan Hendrik van der Decken adında hırslı ve bir o kadar da inatçı bir denizciyle başlıyor. Van der Decken, Amsterdam'dan Doğu Hint adalarına yaptığı bir sefer sırasında, Afrika'nın güney ucundaki Ümit Burnu'na yaklaşır. Burası, o zamanlar denizcilerin korktuğu, ani fırtınaları ve tehlikeli akıntılarıyla bilinen bir yerdi. Tam da Ümit Burnu'nu dönmeye çalışırken, gökyüzü kararır ve eşi benzeri görülmemiş bir fırtına patlak verir. Devasa dalgalar gemiyi döver, rüzgar yelkenleri paramparça eder. Mürettebatı dehşet içindedir. Kaptana en yakın limana sığınmaları için yalvarırlar. Ama Kaptan Van der Decken, geri adım atmayı reddeden, gururlu bir adamdır. İddialara göre, geminin direğine tutunup gökyüzüne doğru bağırır. "Ümit burnunu dönene kadar burada kalacağım, gerekirse kıyamet gününe kadar yelken açacağım." İşte bu isyan dolu sözler, onun ve gemisinin kaderini sonsuza dek mühürler. Bazı efsanelere göre, bu küstahlığı şeytanın dikkatini çeker ve kaptanı sözüne sadık kalmaya mahkum eder. Artık ne Kaptan Van der Decken ne de mürettebatı bir daha karaya ayak basamayacaktır. Onların kaderi, fırtınalı denizlerde, limanlara asla yanaşamadan, zamanın sonuna kadar yelken açmaktır. İşte Uçan Hollandalı efsanesi böyle doğar. Yüzyıllar boyunca, sayısız denizci bu hayalet gemiyi gördüğünü iddia etmiştir. Anlatılanlara göre, uçan Hollandalı genellikle fırtınalı havalarda veya sisin içinden belirir. Bazen sakin bir denizde, diğer gemilere tezat oluşturacak şekilde tam yelken ilerlerken görülür. Onu gören gemilerin başına kötü şans geleceğine, hatta batacaklarına inanılır. Bu yüzden denizciler arasında uçan Hollandalı'yı görmek, yaklaşan bir felaketin habercisi olarak kabul edilir. Peki bu sadece bir denizci masalı mı? Yoksa bu gözlemlerin bilimsel bir açıklaması olabilir mi? Elbette olabilir. Bilim insanları, bu tür hayalet gemi gözlemlerinin Fata Morgana adı verilen karmaşık bir serap türü olabileceğini söylüyor. Fata Morgana, farklı sıcaklıktaki hava katmanlarının ışığı bükmesiyle ortaya çıkan bir optik yanılsamadır. Bu durum, ufkun çok ötesindeki gemilerin veya nesnelerin, sanki suyun üzerinde yüzüyormuş gibi görünmesine, hatta şekil değiştirip baş aşağı dönmesine neden olabilir. Fırtınalı havalarda atmosferdeki bu tür anormallikler daha sık yaşanır. Bu da uçan Hollandalı'nın neden genellikle kötü havalarda görüldüğünü açıklayabilir. Tarihte uçan Hollandalı'yı gördüğünü iddia eden pek çok ünlü isim de var. Bunlardan en bilineni, geleceğin İngiltere Kralı 5. George'dudur. 1881 yılında, henüz genç bir prensken donanmada görev yaparken, Avustralya açıklarında seyreden gemisinin seyir defterine şöyle bir not düşer: "Gece saat 4'te uçan Hollandalı yanımızdan geçti. Tuhaf, fosforlu kırmızı bir ışık saçıyordu.
Pruva'daki gözcü, direkleri, serenleri ve yelkenleriyle açıkça seçilen bir iki rapor etti. Ama gemi yaklaştığında ortada hiçbir tekne veya fiziki bir işaret yoktu. İşin ilginç yanı, bu olaya Prens George dahil tam 13 mürettebatın tanıklık etmesi ve bu tanıklardan birinin, geminin direğinden düşerek hayatını kaybetmesidir. Bu olay, efsanenin sadece sıradan denizciler arasında değil, en üst rütbeliler arasında bile ne kadar ciddiye alındığını gösteriyor. Efsanenin bir başka versiyonu ise daha romantik ve trajik bir boyut içerir. Bu anlatıya göre, lanetin kırılmasının tek bir yolu vardır. Kaptan Van der Decken'in her 7 yılda bir karaya çıkmasına izin verilir. Bu kısa sürede, onu gerçekten sevecek ve ona sadık kalacak bir kadın bulursa, lanet bozulacak ve ruhu huzura erecektir. Bu tema, özellikle ünlü besteci Richard Wagner'in Uçan Hollandalı operasına ilham kaynağı olmuştur. Operada, Senta adında genç bir kadın, Uçan Hollandalı'nın portresine aşık olur ve onu kurtarmak için kendi hayatını feda etmeye hazırdır. Bu hikaye, efsaneye bir umut ve fedakarlık unsuru katarak onu daha da dokunaklı hale getirir. Uçan Hollandalı efsanesi, sadece denizcilik folklorunda kalmamış, popüler kültürü de derinden etkilemiştir. Kitaplarda, filmlerde, şarkılarda ve hatta video oyunlarında karşımıza çıkar. Karayip Korsanları serisini hatırlayın. Oradaki Davy Jones ve gemisi Uçan Hollandalı, doğrudan bu efsaneden esinlenmiştir. Davy Jones da kalbi sökülmüş, denizde sonsuza dek dolaşmaya lanetlenmiş bir kaptandır. Bu, efsanenin modern izleyiciler için bile ne kadar çekici ve güçlü olduğunun bir kanıtıdır. Peki, Uçan Hollandalı gerçek miydi? Muhtemelen hayır. Büyük ihtimalle, denizcilerin zorlu koşullar altında yaşadıkları stresi, korkuyu ve doğa olaylarını anlamlandırma çabasının bir ürünüydü. Okyanusun ortasında, haftalarca, aylarca karadan uzakta olan insanlar için, sisin içinden beliren tuhaf bir ışık veya alışılmadık bir gemi silüeti, kolayca bir hayalete veya lanetli bir ruha dönüşebilirdi. Üstelik bu hikayeler, acemi denizcilere bir ders niteliği de taşıyordu. Kaptanın sözünden çıkma, doğaya meydan okuma, yoksa sonun böyle olur. Ama gerçek olsun ya da olmasın, Uçan Hollandalı efsanesi, insanlığın bilinmeyene duyduğu merakı, doğanın gücü karşısındaki çaresizliğini ve lanetlenme korkusunu mükemmel bir şekilde yansıtıyor. O, sadece bir hayalet gemi değil, aynı zamanda insanın kibirinin, isyanının ve sonsuz pişmanlığının da bir sembolü. Bugün bile, teknolojinin en ileri seviyede olduğu bu çağda, okyanuslar hala gizemini koruyor. Ve kim bilir, belki bir gün fırtınalı bir gecede, denize açılan biri, ufukta aniden beliren o lanetli geminin solgun ışıklarını görür. Ne dersiniz? Sizce Uçan Hollandalı sadece bir masal mı, yoksa dalgaların arasında bir yerlerde, kıyamet gününü bekleyen kayıp bir ruh mu var? Yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli hikayeleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yepyeni bir efsanenin derinliklerine dalacağız. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.